Bu, hikayenin hayatın gerçekliğinden uzaklaştığı, deneyimlerinizin samimiyetinden koptuğu zaman olur. Bu durum sinemanın köklerinin tiyatroya dayanmasından kaynaklanabilir. Ancak her şey sinema verite kavramının doğuşuyla değişmeye başladı. Sinema verite doğru sinema anlamına gelir ve hikayeyi ekranda yakalama şeklidir. Bu tarz genellikle belgesellerle ilişkilendirilir, yapay veya sanatsal süslemelerden kaçınarak gerçekçiliği vurgular. Jean Rouch'un Chronique d'un été 1961 yılında yapılmış ve Chris Marker'ın Le Joli Mai 1962 yılında yapılmış filmleri Fransız sinema verite örneklerindendir. Sinema veritenin temel unsurları ise gerçek mekanda çekim yapılmış olması, profesyonel olmayan oyuncuların yer alması, el kamerası çekimleri, günlük durumlar ve karakterlerin yaşamlarına odaklanılması, doğal ışık kullanımı ve diyalogların doğaçlama olması. Sinema veritenin küresel etkisi ise sinema verite Fransa'dan çıkarak dünyayı dolaştı ve çeşitli sinema akımlarıyla örtüşmeye başladı. Amerika'da direct sinema, İngiltere'de ise free sinema olarak bilinen bu tarz gözlemsel sinema ve belgesel tarzlarının gelişimine öncülük etti.